Arkadaşlar PKX'de başlıyor. Bugün sizlerle birlikte bir adam kandırıp bir yere yollamıştık. Hatırlıyorsanız
Hangisi?
hatırlıyorsunuz ki antrenmanıma bir hayvan yazdırmış mıyım bakayım. Tavuk yazdırdım arkadaşlar. Tavuklarım çünkü 5 tane oldu. Onu birleştirmeye karar verdim. Eminime yazdım. Eminim. O adam şimdi gizlice neler çeviriyormuş. Onu yolladım bir yere. Şimdi bakalım heyecan yaşar.
Dinozor mu?
Kardeşim neredesin?
Dur dinozor.
Arkadaşlar birinci sürpriz
Buradan seç. Buradan seç.
kutusunun yeri de burasıymış.
Şu mu?
Öğrendik sizlerle beraber. Şöyle bakıyorum. Sizler birlikte sürpriz kutuları arayacağız bugün.
Acı.
Arkadaşlar
Evet. Evet.
o yeri size göstermiştim. Aa, şey yeri değişmiş. Arkadaşlar bu oyunu sakın oynamayın. Bu adamın teklifini sakın kabul etmeyin. Bu adam bizi çok kötü bir oyuna yollayacak. Arkadaşlar eğer bilenler yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bir kez o oyunu oynamıştım çünkü ben de. Bir içecek alsam diyorum. Annem.
Tamam.
İstediğim her şeyi alabiliyorum PKX'de. Ne alayım sence?
Ne istersen al yani.
Arkadaşlar şimdi okula bakıyoruz. Okula bakıyoruz yani. Okula. Orada okul yazıyor.
Olur mu anne?
Al canım. Al Melih.
Okula bakıyoruz yani, okula. Hadi hadi. Dol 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 dol. Arkadaşlar dolmuyor. Dol dol. Ne oldu buna arkadaşlar? Hadi hadi. Yıllardır sanki okula girmiyorum arkadaşlar.
Ama bu Godzilla'ymış.
Arkadaşlar tekten baştan başlatmak isterim.
Hı.
Hadi hadi dol dol şuraya. 19, 8, 7, 6, 5, 1 başlat.
Dur anne telefonu al.
Hadi.
Dur telefon neredeymiş bakayım.
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 20, 21, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Hadi arkadaşlar başlasın ama artık. Başlat beni, ne yaptın seni? Başlatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hiç robotun içine baktınız mı? Şey güncellemesinde baktıysanız bana lütfen neler var neler yok söyleyin. Şu PKX'de yazısı var ya arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aşağı atlayacağım. 1, 2, 3. Atladık. Burayı biliyorduk arkadaşlar. Yıldız gücü. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar ama. Dış görünüşe baktık da robot değişmiş olabilir ki. Arkadaşlar şu oyuna gireceğim. Bakalım neler kullanılabiliyormuş bu oyuna. Da yıllardır oynamıyorum arkadaşlar.
Dol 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 dol, hemen dol hadi. Ben bu içlik arabayı seçiyorum. Arkadaşlar bu araba birazdan en hızlısı olacak. Siz görürsünüz. Şu arkamdan gelene bir sürpriz hazırlayayım. Bari arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu araba çok hızlı görüyorsunuz. İyi ki almışım dedim. Alınca arkadaşlar geçmeden önce. Kutular başkalarının işine yarar arkadaşlar. Hadi bunu atıyorum size. Bombayı atıyorum. İlk kim geçmiş? Arkadaşlar durun durun, ben kendi adımı biliyorum bakalım. Arkadaşlar burada benim adım yazmıyor mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Çıkıyorum arkadaşlar.
Takas teklifi attım arkadaşlar. Kabul etmedi arkadaşlar. Arkadaşlar gelin şimdi sizler birlikte bence harcayalım bunu ya. Arkadaşlar bu ne? Bu bana çok yakışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar neyse onu sonra alırız. Şu kostüm kaç lira ona bir bakalım asıl. Bu açık açık saçık. Aa, 300 liram giderse 200 liram kalır ama. Hem masa tenisi oynayalım arkadaşlar.
Ömer. C. C. Ne oldu?
Arkadaşlar hadi sizlerle bir de şunu oynayalım.
Godzilla. Come on Godzilla.
Havalı yürüyüşümü atıyorum. Şimdi sizlerle birlikte ördek şarkısı çalacak. Şöyle açayım da siz duyun. Hadi. Uçuyorum bakalım. İşte bu da bizim ördeğimiz. Arkadaşlar son bir kez başladım. Zıpla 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 ördek. Bu da sonu olsun bakalım arkadaşlar.
Life is the distance and spaces between us.
İşte böyle hayatta kalırım arkadaşlar.
1000 lira kazandım. Arkadaşlar şuradan hemen görevlerimi alayım. Görev yaptım, 300 lira kazandım. Hemen şöyle oturuyorum. Ne oturmuyorum. Pembeyim arkadaşlar, yuppi diyorum. Bunda atlayıp zıplamak yok, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben şimdi kendime bir görev yapacağım. Hiç arabayı tekerleğine bile değmeyeceğim. Ya kardeşim, hem güçlüsün hem hızlısın be arkadaşlar. Hem güçlü hem hızlı. Arkadaşlar bir dakika. Aynı mı? Arkadaşlar bu da son olsun diye bunu oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu görev bulamamışlar. Kıyafeti yüzünden ben böyle. Hepsini harcamışlar, bana bulamamışlar. Arkadaşlar şu tarafta her zaman çıkıyor yangın, bir tane yangın. Yaptım arkadaşlar. Sen yangın da burada bulunmuş.
Hemen söndürmeye devam edeyim. Hadi. Burayı da biliyordum arkadaşlar. Arkadaşlar hiç burada ayrılamıyorum be. Hadi daha 12 tane bulacağız arkadaşlar. Tam burada söndürmüşler. Saklandım arkadaşlar. Arkadaşlar şu taraftan herhangi çıkabilir. Yüzden bu taraftan gitmem lazım. Baba bir yangın bulmam için yol gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Ha, şuradan geçelim arkadaşlar. Kraliçe bu aralarda yok değil mi? Serbest sokak. Tek ben hayatta kalmışım.
Küçültelim şunu ya arkadaşlar.
Anne. Anne.
Hemen buradan çıkıyorum arkadaşlar.
Anne.
Evet arkadaşlar. Videomuzu kaçırmayın. Arkadaşlar, birisi böyle kötü şeyler yaparsa hiç üzülmeyin. Siz de onları baş edecek bir plan bulursunuz. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın.